Fransa'da Murad soyadını kullanan birden fazla aile yaşıyor. Tarihçilere göre bu ismin bölgede bu kadar yaygın olmasının nedeni sanıldığından çok daha eski bir tarihi olaya dayanıyor. 1543 yılında Osmanlı donanması Barbaros Hayrettin Paşa komutasında Toulon limanına demirlendi. Fransa Kralı'nın davetiyle gerçekleşen bu ziyaret o dönem Avrupa'sında benzeri görülmemiş bir askeri ve diplomatik işbirliği olarak kayıtlara geçti. Osmanlı askerlerinin kışı bölgede geçirebilmesi için Toulon'un en büyük kilisesi ibadet amacıyla camiye dönüştürüldü. Cuma günleri binlerce kişinin katıldığı kalabalık nedeniyle kilisenin dışına taşan toplu namaz görüntüleri şehrin gündelik hayatını tamamen değiştirdi. Tarihi kaynaklar bu süreçte Osmanlı denizcilerinin bir kısmının dönüş yolunda gemilerden ayrılarak Toulon ve çevresine yerleştiğini aktarıyor. Fransız kadınlarla yapılan evliliklerden doğan çocuklar uzun süre resmi kayıtlara tek bir soyadıyla geçti: Murad. Bu nedenle bugün bölgede rastlanan Murad soyadının kökeni 16. yüzyılda Osmanlı donanmasının Toulon'daki varlığına dayanıyor. Kısacası bir kış boyunca devam eden askeri işbirliği yalnızca siyasi sonuçlar doğurmadı. Aynı zamanda bölgenin demografik yapısında da kalıcı bir iz bıraktı. Murad soyadı o dönemin sessiz bir tanığı olarak günümüze kadar uzandı.